Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi abisi Part 16'yı çekiyoruz.
Tamam tamam. Ya sıra bunda. Her videoda bunu yapmaya başladın. Hayırdır?
Belim ağrıyor benim. Benim belim ağrıyor. Çok acıyor.
Derin bugün senden ümitliyim ya. Ya her videoda şunu söylerken de artık bıkmadım.
Bence de.
16 bölüm. Vay be, helal olsun kardeşim. 16 bölümde yine bir bok beceremedin. Bravo. Günün sonunda bir ödül olması lazım sana. 16 bölümdür hiçbir şey beceremeyen ödülü. Nasıl? Güzel değil mi bir ödül?
Kötü.
Çok güzel bir ödül. Arkadaşlar bugün Dünyanın En İyi Abisi Part 16'yı çekiyoruz. Çok istediniz ama videoyu beğenmiyorsunuz. Anca istiyorsunuz. O kadar.
Bak. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Doğru diyor.
Sizleri çok seviyoruz. Videomuza başlayalım.
Doğru diyor. Oğlum senin boyun uzadığı için millet beni kısa zannediyor ya.
Ne alaka?
Evet boyun uzuyor, ben kısa kalıyorum iyice ya. Allah Allah. Tamam abartma. Videoya geçtik. Evet Derincim, bugün neredesin canım benim?
Tik tak tak tik tak.
Bugün gel bir tane şans öpücüğü gel.
Tik tak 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 tik tak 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 tak.
Şans öpücüğü şans. Kendini nasıl hissediyorsun bugün?
Bugün neredeyiz?
Kendini nasıl hissediyorsun bugün?
Çok iyi.
Nasıl hissediyorsun derim bugün kendini?
Güzel.
Yani bir boklar beş. Bak, bugün başarabileceğini düşünüyor musun?
Bugün bir boklar 5.
Başaracak mısın bugün?
Evet.
Emin misin?
Emin.
Çak! Bugün arkadaşlar Derin misafirliğe gidiyor.
Ben her zaman misafirlikteyim.
Her zaman gibi mi? Kaç kere misafirliğe gittin Derin?
85.
Derin niye yine boş konuşmaya başladı? Derin bugün misafirliktesin ve misafirlikte ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne olsun? Ne istiyorsun?
Ne istiyorum?
Ne istiyorsun?
Ne istiyorum?
Ne istiyorsun?
Ne istiyorum? Kızarım bak.
Kızarım bak. <laughs> Arkadaşlar Derin bugün misafirlikte dediğim gibi misafirlikte akraba ziyaretine...
Biri bana aşık oluyor.
Bir sus ya. Misafirlikte akraba ziyaretine giderken oraya başka bir kişiler geliyor.
Erkek geliyor.
Kişiler geliyor ve Derin'i orada çok beğeniyor ve beğendikten sonra ailesi de hazır varken Derin'i orada istiyorlar.
Bravo onlara.
Yani kısacası misafirlikte Derin'i istemeye geldiler.
Sen geliyorsun değil mi?
Aynen, benden isteyecekler çocuğu.
Aa!
Misafirlikte Derin'i veriyoruz. Haydi bakalım başlıyoruz. Kalk bakayım ayağa. Geç o tarafa. Hatta gel beraber.
Ben geliyorum kapıdan.
Gel buradan geliyoruz beraber gel. İkimiz misafirliğe geldik ya oğlum gel.
Doğru.
3, 2, 1 kayıt.
Tık tık tık. Kim o?
Ne yapıyor Derin? Sen niye kim o diyorsun? Ben kim o diyeceğim, tamam mı?
Tık tık tık.
Kim o? Ah bir yerden ses geliyor.
Horoz. <laughs>
Ne horozu ya? Vur kapıya. Ya geri zekalı öyle değil. Tıklat kapıyı.
Tık tık tık.
Kim o? Kim o?
Ben abimle geldim.
Ben ne ya? Ben ne ya? Arda ile Derin de.
Tamam. Tık tık tık.
Kim o?
Arda'yla ben geldim.
Tamam kuzum, geliyorum kapıyı açmaya. Şimdi ben hemen dede oluyorum.
Dede?
Ha, yaşlı dedelere gelmişiz. Açacağım, sen direkt adamın elini öpeceksin. Nasılsın dedeciğim? Yok dede deme. Nasılsın amcacığım de. Tamam.
Nasılsın amcacığım?
İyiyim kuzum, sen nasılsın?
İyiyim.
Ya tükürük yaptın hep Allah. Ne yapıyorsun derin ya?
Görüşürüz.
Neyse tamam. Oturmuşuz. Oturacağız şimdi. Misafirlikte oturduk. Tamam hadi ben de oturuyorum.
Ayakta mı duracağız misafirlikte biz?
Aynen ayakta duruyoruz. Ay oturuyoruz, ne ayakta duruyoruz? Beynimi yaktın benim de. Evet oturduk.
Şu an ayaktayız arkadaşlar.
Başım şişti yine.
5 baş. Sen niye 5 bok, 5 baş?
Beşlerle gidiyorum. Şimdi bir misafir daha varmış ve onların da çocuğu varmış. O da yine benim.
Oha, o da ben.
Benim. Burada ben varmışım gibi düşün. Ben de şimdi başka çocuğum. Geç o tarafa. Geç o tarafa. Hı, tamam. Ben şimdi başka çocuğum.
Ne oldu şimdi?
Tuvaletteymişim. Sen gelince de geliyorum. Haydi bakalım. 3, 2, 1, kayıt.
Baba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, siz?
Lan daha çocuğu görmüyor, tanımıyor, etmiyor. Sana ne soruyorsun sen? Ben oradayım şu an. Öyle düşün. Ben oradayım. Ben de başka çocuğum. Başlıyoruz tekrardan. 3, 2, 1, kayıt. Merhaba. Ben Arda. Ay ne Arda'sı?
Merhaba, ben Derin.
Dur, Arda benim ya. Merhaba.
Hatice.
Ben Mehmet.
Ben Hatice.
Ya ne Hatice'si derin ya? Allah Allah, gerçeği söyle. Merhaba. Ben Mehmet.
Ben Derin.
Ya yanımda abim var diyorum. Ben oradayım. Sana bakıyorum. Sen niye çocuğun elini tutuyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Ben Deniz. Derin.
Ben Deniz ne lan? Deniz kim lan? Deniz kim? Tamam. Çocuk şimdi oturuyor.
Tamam.
Ben de Mehmet. Kaç yaşındasın?
8.
Ya ne 8'i ya?
11.
Ne 11'i ya?
1 yaşında mıyım?
Ya adam yaşını bilmiyor daha ya. Delireceğim ben.
Kaç?
10.
Anam.
10 yaşındasın.
Anam.
Kaçsın?
11.
Yok 20.
Abartma ya.
Yok canım, sen abarttın. Merhaba, yaşı kaç?
Sek.
Sek mi?
Sek sek. Yaşım seksek arkadaş.
Ya söylesene yaşını ya adama.
Seksek.
Lan 80 mi? Yaşı kaç?
11. Senin yaşın kaç?
Ben de 13 yaşındayım. O ağız ne?
Aramızdaki fark var ha?
Ne?
Ama aramızdaki fark var ha? Ama sen bana 35 santim büyüksün.
35 santim büyüğüm. Uzun olmam gerekmiyor mu? Büyük nasıl oluyor 35 santim? Zurna dürüm mü alıyorsun? Ben şimdi misafirim ya. Misafirim. Misafirin babası yani benim babam.
3 kere misafirim dedim bu arada.
Babası da yanıma oturdu. Ben şimdi babasına, yani ben şu an Mehmet'im. Anlatamadım bak, sinirlenmeye başlıyorum he. Orada ben varım, Arda var, abim. Ben Mehmet'im. Mehmet'in babası da burada.
<laughs> Sırayla.
Şimdi Mehmet'in babasına Mehmet diyecek ki,
Sen, ben, Mehmet, Mehmet'in babası.
Mehmet'in babasına diyecek ki, baba ben bu kızı çok beğendim.
<laughs> Mehmet, Mehmet'in babası.
Ben bu kızı çok beğendim baba, lütfen bu kızı burada isteyelim.
Tamam.
Tamam mı? Hadi. Baba ben bu kızı çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Lütfen.
Ben de seni çok seviyorum.
Ya gerizekalı mısın? Baba. Bu kız.
Ay rengini açmış kolumun. <laughs>
Isıttırma o zaman.
Sen de ısırma.
Isıttırma.
<laughs> Isıt.
3, 2, 1. Baba bu kızı çok beğendim. Adı Derinmiş. Kendi gibi, adı gibi de çok.
Yok Mahmut Tuncer.
Mahmut Tuncer ne alaka ya?
Bu ne abi?
Sessiz söylüyorum. Kıt.
<laughs>
Baba kızın ismi Derinmiş. İsmi gibi kendisi de çok güzel. Lütfen bu kızı kaçırmak istemiyorum. Hazır buradayken bu kızı isteyebilir miyiz? Tamam oğlum, hemen iste.
Kadın gibi sesi var ama.
Sen duymuyorsun.
Ya babanın sesi niye? Ne ses çıkıyor?
Ay.
Sen erkek değil misin? Kız mısın da kız sesi çıkartıyorsun?
Kalp krizi geçirip ölebilir miyim?
Bana.
Tamam şimdi çocuk babası, babası benden hemen şey isteyecek.
Çocuk baba.
Ben babasıyım şimdi. Babası oldum. Merhaba.
Merhaba.
Güzellik.
Güzellik.
Ne kadar cici kızsın sen.
Ben evet ciciyim.
Ya ne diyorsun Derin?
<laughs> Ben evet ciciyim.
Hadi hadi mal mal konuşma gene. Merhaba cici kız.
Merhaba. Yakışıklı çocuk.
Oğlumla tanıştın mı?
Yok.
Lan nasıl yok? Tanıştın ya az önce.
O kim? <laughs> Ya bokla gaza geldi.
3, 2, 1. 3, 2, 1 kayıt. Cici kız. Adın Derin galiba.
Yok.
Ya Derin. Anlama kıtlığı mı var sende Derin? Hadi. 3, 2, 1 kayıt.
Hayır.
Cici kız.
Cici kız. Sen böylesin bak. Cici kız. Arda bak böylesin bak. Bak. Arda. Sen...
Merhaba cici kız. Çarpılıyor mu Derin? Yanındaki abin mi acaba?
Acıyor. Yok. Evet. <laughs> Mahmut Tuncer.
Ciddi ol biraz ya.
Tamam.
Ciddi ol biraz.
<laughs>
Abinin adı ne bu arada?
Arda Taş.
Arda Taş.
Senin adın ne?
Ya babasının adını ne yapacağız? Mehmet'le oğlumla nasıl anlaştınız?
Mehmet.
Ya adamın dediklerini niye tekrar ediyorsun? Derin sen mal mısın? Çocuğun ismi Mehmet'ti ya.
Mehmet değil mi? Mehmet. <laughs>
Ben Mehmet demek istiyorum. 3, 2, 1.
Kızım Mehmet'le nasıl anlaştınız?
Çok kötü.
Oğlum çok kötü anlaşmışsınız. Hani çok beğenmiştin kızı?
Yo bok gibi ulaşmıştım.
Sen niye konuşuyorsun? Şimdi ben abisiyle konuşuyorum. Yani kendi Arda'yla konuşuyorum. Babasıyım.
Sen kimsin bana kim der?
Merhaba oğlum. Çocuğumuz sizin galiba abisi oluyorsun. Çok beğenmiş. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle oğlumuz Mehmet'i, kızımız Derin'e istiyoruz.
Oğlum mu ben? Ben erkek miyim?
Sana mı dedim?
Oğlum mu diyorsun bana?
Sana mı dedim?
Bana oğlum mu?
Sana mı dedim yarım akıllı? Biraz anlasan, biraz kafanı buraya versen anlayacaksın zaten.
Ben erkek miyim?
Allah'ın canımı almasını bekliyorum şu an. Oğlumuz Mehmet'i, kızımız Derin'e
Mehmet'e bak.
istiyoruz.
<laughs> Mehmet'e bak. O Mehmet. Nerede Mehmet? Neren bacak, neren kol, neren kafa?
Sen de diyorsun ki, sen diyeceksin, ne yapıyorsun ya? Sen diyeceksin ki, abi ne olur, ne olur bana verme bu çocuğu.
Evet.
Ben bu çocuğu hiç sevmiyorum, hiç istemedim. Lütfen verme bana bu çocuğu diyeceksin. 2, 1, kayıt.
Abi buradaki çocuk çok yakışıklı. Bana verir misin lütfen? Çok severim ben bu çocuğu. Çocuğu. Ben bu çocuğu çok sevdim çocuğu.
Yani <laughs> dedim ya. Evet.
Sen bana çay getiriyorsun şimdi.
Söyle abine ne diyecektim ben? Abine ne diyecektim dedim, hadi bakalım.
Söyleyeyim mi bana?
Söyle dedim.
Ben bu çocuğu çok sevdim. Ben bu çocuğa aşığım. Bu çocuk çok yakışıklı. Ben bu çocukla evlenmek istiyorum.
Ya derin öyle mi dedim? Bana verme abi bu çocuğu verme, istemiyorum istemiyorum falan diyeceksin. Sonra abisiyle yani benle babası da kavga edecek.
Tamam.
Hadi.
Aa, bu çocuğu bana ver lütfen.
Ya abicim beyin özürlü müsün sen ya? 5'tir ne diyorum ben sana?
Ne dersen onu tekrarını yapıyorum çünkü. Diyelim ki sevmiyor dersen seviyor derim. Seviyor dersen sevmiyor derim diyorum.
Tamam abine de ki derin o zaman. Bu çocuğu bana ver abi de.
Tamam. Abi bu çocuğu bana ver.
Lan hani tersini söyleyecektin? Ulan derin, ulan derin bir boku beceremiyorsun ya. Bir boku beceremiyorsun, çocuk kaçtı.
Bana ne? İstemiyorum zaten o çocuğun bok gibi bir suratı vardı.
O zaman niye 5 keredir? Abi bana bu çocuğu ver. 16. bölümde de yine bok beceremedi canım kardeşim. Gel tebrik edeceğim.
Şaşırmadım.
Öpeyim bir tane. Aferin. Başında da öptüm, sonunda da öptüm. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz, hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Yorumlarımızda sizleri görüyoruz ve kalp atıyoruz. Bir sonraki videoda ne çekelim onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.